Selam millet, ben Alp. Ve bir Clash of Clans videosunda daha beraberiz. İkinci saldırı taktikleri. Arkadaşlar bu sefer yine aynı. Fakat daha güçlü birine saldıracağız. Vay bir ganimet elde etmek için. Umarım güçsüz biri gelir. Evet. Çoğunlukla okçu saldırın. Okçular çok işe yarıyor. Yollayın böyle okçuları. Malak malak. Gerizekalıca, gerizekalıca. Bakın buna da goblinleri yolladım. Goblin, goblin, goblin. Goblin, goblin, goblin. Goblinler buraları da alsınlar. Goblinler buraları çok seviyor. Bakın gördüğünüz gibi bitti anında. İkişir kalmadı alınacak. Evet arkadaşlar, güzel güzel harika. Çok iyi gidiyoruz. %50. Evet, sihirbaz. Bir kişi de yok etti. Köy binasına dalacak. Dalıyor. Dalıyor. Dalıyor ve dalıyor. İnşallah bir şey yapamaz. Hayır. Evet arkadaşlar, fazlasıyla iksir kaptık. Bu da bir savunma taktiği. Göstereceğim size şimdi. Bu gördüğünüz üzere. Çok iyi bir savunma taktiği. Yani adamlar yaban domuzu binicisiyle geliyor. Şifacı atıyorlar, golem atıyorlar. %50 alıyorlar. Bir tane göstereyim size. Bazıları %100 alıyor. Çok kötü şeylerle. Bakın %57, 18 tane 2 seviye şifacı. 60, 63 tane 3 seviye okçu. 2 tane 3 seviye ya yıldırım büyüsü, bir tane ejderli %57 aldı. Gerçekten zor. Savunmak artık insanları. Ve bir Clash of Clans videosunda daha verdik. Arkadaşlar yorum ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz yorum ve like atarsanız videolar daha az gelecek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.